Sedat Peker, Sözcü yazarı İsmail Saymaz'a yanıt verdi. Peker, organize suç örgütünde yer aldığını ancak lider olmadığını söyledi. Peker Twitter hesabından şunları yazdı. Gazeteci Sayın İsmail Saymaz, televizyon röportajında söylediklerinize katılıyorum. Bahsettiğiniz suçlar örgütsel suçlar. Bir tek şeye itiraz ediyorum. Ben bu suç örgütünün lideri değilim. Sadece üyesiyim. Bu örgütte ara yönetici bile değilim. Diğer yandan gazeteci Fatih Portakal da organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında soruşturma başlatılan Sedat Peker'in AK Partili isimlerle ilişkisiyle ilgili dikkat çeken bir yorumda bulundu. Portakal, bir zamanlar FETÖ'den önce FETÖ'den sonra dendi. Kendilerince milat ilan ettiler diyen Portakal, şimdi de Peker'den önce Peker'den sonra denip yine milat diyebilirler. Allah bizi affetsin sözünü bile duyarsak şaşmayalım. Başka kimlerle kol kolaydınız arkadaş ifadelerini kullandı. Sedat Peker Veyis Ateş'e açıklama yapma çağrısında bulundu. İsmail Saymaz, televizyon programında söylediklerinin yanı sıra bugünkü yazısında da şu ifadeleri kullanmıştı. Peker organize suç örgütü lideri ise ondan karakolda milletvekili dövdürmesini ve Hürriyet gazetesini basmasını istemek örgütsel faaliyet değil mi? Bankasya'ya para yatırmak iltisak sayılıyor. Peki tefecilerin eline düşmüş yeğen için yardım istemek ne o halde? Gazeteye abone olan küçük esnaf terörün finanse edilmesinden süründürülüyor. Çanta çanta para verilen milletvekilleri finanse edilmiş olmuyor mu? H D P'li belediyenin bir bardak çayını içene P K K'lı diyorlar. Seçimde dağıtılan propaganda kahvesini yeraltı dünyasından alan neden vatansever ilan ediliyor? Gazeteciler bir telefon konuşmasıyla hatta bir e-mail ile tutuklanıyor. Gel gör ki yeraltı dünyasının telefonu susmak bilmiyor. Gazeteci arıyor, yandaş iş adamı çaldırıyor, milletvekili görüntülü konuşuyor. Peker'i ekranda gören rüyasına Evliyaullah girmiş kadar seviniyor. Peker suç örgütü lideri ise ona reisim diyen iş adamı örgüt üyesi olmuyor mu? Yeni Türkiye böyle bir ülke artık dedi.